Evet, kumanya mumanya hepsi bitti. Ne bakacak bilmem. Değilsin bana deme bir daha. Aha, ha. Ha, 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 bu da bitti. Ha. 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 Böyle bir şey bilmiyorum ben, böyle bir şey görmedim ya. Mesaj geliyor bak on lira gönder. Asa on lira. Ah, asa on lira. Anda on lira, etti yirmi lira. Param mı vereceğim sana on lira ya? Bir borcum olsa ben Ahmet Aksu diye bilgisayara giriyorsun. Lak diye buluyorsun beni. Şimdi niye bulmuyorsun beni? Bir gir bakalım Fikri oğlu Ahmet Aksu. Bu adam emekli midir? Yok. Sigortası var mı? Yok. Bu adam eve ne bakıyor? Bir bak onu da. Ya on lira borcun olsun. Hemen buluyorsun. Hemen nasıl buluyorsun bilmem. E şimdi daha bul beni de. Bul.
Eğer ben evde kalsam, üç tane çocuğum var. Ben dahil beş nüfusa bakıyorum. Bunlara kim ekmek götürecek? Nasıl olacak? Ne yapacağımızı şaşırdık. Gerçekten ne yapacağımızı şaşırdık. Başka bir gelirim yok. Aileme kim bakacak? Onlara kim ekmek götürecek? Devlet büyüklerimiz evde kalsın, evde kalın diyorlar. Evet. Allah razı olsun. Bu güzel. Ama para olmayınca çark dönmüyor. Para olmayınca eve ekmek götüremiyorsun. Para olmayınca hayat duruyor. Yan gelir olsa yatayım kalayım evimde. Ama yan gelir de yok. Ama benim elektrik, su, doğalgaz kim ödeyecek? Çalışmasam kim ödeyecek? Borcumuz var. Bankaya gidiyoruz. Ödeyeceğimiz aylık taksit iki ay erteleme, öteleme diyorlar. Yapalım. Bankaya gidiyorsun. Benim ödeyeceğim taksitten fazla faiz çıkarıyor bana. Şaşırdık kaldık. Ben bakıyorum, peki ben bu durumda evde nasıl kalayım? Bana birisi akıl versin. Allah rızası için biri akıl versin. Cepte para olmayınca, çalışmayınca evde nasıl kalınır? Ben de hayatımda korkuyorum. Kendi çapımda önlem almaya çalışıyorum. Canımı dişime takıp, canımı dişime takıp ekmek parası için direksiyon sallıyorum. Gece gündüz yollardayım. Burada devlet büyüklerime sesleniyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Siyasi, siyaset hiçbir şekilde işim olmaz.
Yayına geçtim. Herkesten özür dileyerek rahatsız ediyorum, zamanlarınızı alıyorum. Ama önemli bir şeyi açıklamadan geçemeyeceğim. Az evvel iş yerlerimizin kapısına kilit vurduk dedik ama bu sağlık nedeniyle, işlerin düşüklüğü nedeniyle. Ama tabii burada Alman devleti, yaklaşık yirmi beş yıldır buradayım.
Hiçbir zaman ruhen Almanya'da olamadım. Bedenen hep buradaydım. Ruhen memleketimdeydim, ülkemdeydim. Ancak şunu itiraf etmek zorundayım ki, adaletin olduğu bir yerde, hukukun olduğu bir yerde hiçbir insan mağdur olmuyor. Hiçbir insan zorluk çekmiyor. Şahsım adına Alman devletine teşekkür ediyorum. Bütün haklarım var ise helal olsun. Çünkü iş yerlerini destekleme projeleri var. İnsanlara evlerinize girin diyor ama körü körüne değil. Sizin arkanızda devlet var diyor. Bugüne kadar vergilerinizi aldık. Tüyü bitmemiş yetimin hakkından vergi aldık. Yanlış park ettiniz, ceza kestik. Kurallara uymadınız, ceza kestik. Bu paralar bizim ceplerimize, hanedanların ceplerine değil, devletin kasasına zor günlerde millet için harcanmak üzere bir kenara atıldı. Bugün o zor günü bütün dünya yaşıyor. Alman devleti sonuna kadar bütün insanların arkasında, işveren, işsiz, inançlı, inançsız, Kürt, Türk, Alevi, Sünni, İngiliz, Fransız hiç fark etmiyor. Almanya sınırları içinde yaşayan herkese Alman devleti kucak açıyor, kol kanat geriyor. İşte sosyal devlet olmanın e, temel amacı, temel hedefi ve sonucu bu olmalıdır. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kilidi vurduk ama en azından kiralarımızı, bir takım sosyal giderlerimizi karşılayacaklar. En azından bizi o konuda rahatlatıyor Alman devleti. Kendilerine müteşekkiriz. Darısı hasretini çektiğimiz ülkemizin başı.
Evde çıkmamız biliyorsunuz, maske çıkmamız yasaklandı. Evde maske yapmamızı yapıyorum. Şöyle bir dosya, şeffaf bir dosya. Kırtasiyede satılıyor. Hem sağlıklı hem ucuzdan. Böyle bir dosya alıyoruz elimize. Gerekli olan malzeme bir makas, bir de zımba. Bakın. Görüyorsunuz bu. Bunu açtığımız zaman şu şekilde mavi kısmını kesiyoruz. Bunu kestikten sonra bunu katlayıp dörde bölüyoruz. Ben bunu daha önce böldüm. Sizler için dört parçaya görüyorsunuz. Dört parça. Bunu şu ikisini alıyorum önce. Uçlarından bir parça almak şartıyla birer parça şöyle birer iki parmak kalınlığı aldım. Ondan sonra aldıktan sonra bu kestiğim parçayı ayrı koyuyorum. Şu orta kısmı var, demir kısmı. Bakın üste geliyor. Burayı hafif bir yamultuyorum şöyle. Hafif. Daha sonra bunun bir tanesini buraya, uzun olanın birini şuraya. Bakın.
Uzun olanı buraya. Dikkat ettiniz mi? Daha sonra bu kısa olanı şöyle çekiyorum yine buradan hafif. Ve uzun olan da yanına. Yanına zımbalıyorum. Zımbaladıktan sonra bunu şu şekilde kafama ayarlıyorum. Bakın. Herkesin kullanabileceği şekilde sokakta yüzünüze tükürseler dahi. Hani tükürük geçiyormuş ya. İşte bu. Hayırlı uğurlu olsun.
bir milyar sekiz yüz milyar euro, sekiz yüz milyar euro destek paketi açıklamış Almanya. Yetti mi? Hayır. Bütün bilim adamlarını harekete geçirmiş, bilim adamlarını harekete geçirmiş, aşı bulduruyor. Kısa bir sürede aşıyı buldurtuyor. Peki, bakın Almanya kendisi için bile değil, bütün dünya için. Amerika aşıyı bulmak üzere olduklarını söyleyince Amerika Birleşik Devletleri Almanya'dan aşıyı istediğini söylüyor. Satın almak istediğini söylüyor. Angela Merkel'in cevabı şu: biz satılık değiliz. Biz bu aşıyı bütün dünya insanları için üretiyoruz diyor. Cevap bu. Güzel yurdumun insanları. Bütün dünyanın insanları için diyor. Yani demiyor ki Türkiye'deki yobazlara, kakalak sürüsüne, kakalak sürüsüne, bilime, ilime, pozitif bilime karşı, teknolojiye karşı olan kakalak sürüsüne, Orta Doğu cahillerine üretmiyoruz demiyor. O kakalaklar da yaşasın diyor. Bak. Anlatabiliyor muyum? Sizin işte yok olasın Almanya, yok olasın Merkel dediğiniz insanlar var ya, camilere gidip de namaz kılıp ibadet edip de Allah'a, semaya el açıp da şu insanları ortadan kaldırın diye dua ettiğiniz insanlar var ya, o insanlar sizin o pis canınızı kurtarmak için aşı üretiyor. Sizin o kindar, kindar nefesinizi kesmek için, kesilmesin diye, kindar nefesiniz kesilmesin diye sekiz yüz milyar euro para ayırıyor. Anlatabiliyor muyum ya? Ha? Anlatabiliyor muyum? Ulan kindar olsanız ne olur ulan sizin kendi, ya düşünün ya. Size kalsa bu dünya, dünya yaşanacak halde değil. Size kalsa bu dünya, dünya cehennem oluyor zaten. Yaşadığımız dünyayı cehenneme çevireceksiniz. Girdiğiniz her ortamı cehenneme çeviriyorsunuz ya. Sosyal medyaya girersiniz, sosyal medya cehennem. Piyasaya çıkarsınız, piyasa cehennem. Oturduğunuz kafe cehennem, oturduğunuz lokanta cehennem. Girdiğiniz camiyi bile cehenneme çevirdiniz. Eskiden camilere giderdik, ibadethane. Allah'ın evi diye gidilirdi camilere, herkes ibadet ederdi. Tu Allah belanızı versin ha. Siz geldikten sonra camiler bile şu partinin camisi, bu partinin camisine dönüştü.
Biliyorsunuz ki koronavirüs her türlü yaşı tutabiliyor, enfekte edebiliyor ama genellikle yaşlı kişiler Başka bir hastalığı olan kişilerde kötü sonuçlara varabiliyor. Tabii ki biz biraz koronavirüsle ilgili önlemler almak zorundaydık. Sokağa çıkma yasağı gibi. Bu olmayınca başka şeyler yaptık. Ne yaptık? Mesela altmış beş yaşın üzeri sokağa çıkmasın dedik. Hedef kitlesini koronavirüsün birdenbire küçülttük. Virüs bir şaşırdı. Sonra dün akşam dedik ki yirmi yaşın altı çıkmasın. Şimdi virüs zaten hazırlanmıştı. altmış beş yaşın üzerine bir şey yapamıyorum. Diğerlerini enfekte edeceğim. yirmi yaşını yasağını bir koyduk. Koronavirüs birden şaşırdı. Şimdi ya, yarın asal sayılarla ilgili olan kişiler dışarı çıkmasın diyeceğiz. Nedir bu asal sayılar? Sadece bire ve kendisine bölünebilen, mesela kırk üç, kırk yedi, otuz bir falan gibi rakamlar olanlar sokağa çıkmasın diyeceğiz. Niye? Amaç koronavirüsün kafasını karıştırmak arkadaşlar. Kafası karışacak. En sonunda da esas yumruğu vuracağız. Diyeceğiz ki kareköküne bölünenler dışarı çıkmasın diyeceğiz. Bu virüs bu ülkeden çıkıp gidecek. Sonra da şöyle diyeceğiz. Kimsin sen? Kimsin sen? Hadi bakayım başka yere. Naş naş.